Listemizin ilk sırasında eskimeyen bir motosiklet olan Honda C B F yüz elli motosikleti var. Motor hacmi yüz kırk dokuz nokta iki cc, motor özelliği tek silindirli, hava soğutmalı beş vitesli. Motor gücü ise yedi bin beş yüz devirde on bir nokta altı beygir güç üretiyor. beş bin iki yüz elli devirde ise on iki nokta beş Newton metre tork üretiyor. İlk olarak motor bloğuna baktığımız zaman Honda C B F yüz elli motosikletinin normal sayılabilecek bir güçte olduğunu söyleyebiliriz. Baktığımız zaman motor bloğunda aslında ilk dikkatimizi çeken şey beş bin iki yüz elli devir gibi düşük bir devirde on iki nokta beş Newton metre tork üretmesi oldu. Yani siz bu on iki nokta beş Newton metre torku düşük devirlerde bile hissedebiliyorsunuz. Bu da motosikletin performans olarak oldukça başlangıç seviyesinde sizi tatmin edeceği anlamına geliyor. Motosikletin maksimum hızına bakacak olursak saatte yüz yirmi kilometreye çıkabiliyor. Tabii ki de önermediğimiz bir hızlar, yani yüz yirmi kilometre, yüz otuz kilometreye görenler de var. Motosikletin ağırlığına bakacak olursak yüz kırk bir kilogram. E, rakiplerine göre biraz daha ağır olduğunu söylemek mümkün. Bu da biraz daha dezavantaj ama yine de başlangıç olarak oldukça uygun bir motosiklet. Biraz da tabii hafif alınmaması gerekiyor. Biraz daha manevra yaparken biraz daha motosiklete dikkat etmemiz gerekiyor. Sele yüksekliğine bakacak olursak yetmiş sekiz santimetre, yani ortalama bir boya sahipseniz bu motosikleti rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hatta ortalamadan biraz daha az olup bir altmış beş bir yetmiş boylarında olsanız da bu motosikleti rahatlıkla kullanabilirsiniz. Motosikletin yakıt kapasitesine bakacak olursak on üç litre, yine azımsanmayacak bir yakıt tankına sahip. yüz kilometrede ortalama üç litre yakıt tüketiyor. Bu anlamda bakacak olursak çok da fazla cebinizi yakmayan bir motosiklet. Tabii ki de normal kullanımda bu değerler yansıyor. Yani siz çıkıp da sürekli motosikleti zorlarsanız, sürekli yüz yüz on kilometrelerin üzerinde motosikleti sürmeye çalışırsanız yakıt tüketimi biraz daha artacaktır. Aynı zamanda motosiklete zarar da vermeye başlayacaktır. Motosikletin fren sistemine bakacak olursak yine düşük C C motosikletlerde alışkın olduğumuz bir fren dizilimi var. Ön fren disk, arka fren kampana. Motosikletin fiyatına bakacak olursak yine modeli arttıkça fiyatı da artan bir motosiklet. Ülkemizde altı bin lira ile otuz bin lira arasında değişen bir fiyat dizilimi var. Yaklaşık olarak ortalama on dört bin T L'ye bu motosikletin sahibi olabilirsiniz. Baktığımız zaman şimdi bu motosikletin iki üç yıl hatta dört yıl öncesinde bu motosikletin fiyatı neredeyse üç bin lira dört bin lira falandı. Şimdiki fiyatlarına baktığımız zaman yaklaşık olarak üç kat dört kat bu motosikletin fiyatı arttı. Fiyatı ne kadar artarsa artsın bu motosikletin yine de alıcısı oluyor. Çünkü malzeme kalitesi oldukça yüksek. Aynı zamanda malzemesini bulması da çok kolay. Aynı zamanda bulduğunuz malzemeleri de ucuz bir miktara alabiliyorsunuz. Rakiplerine göre yine de malzeme kalitesi, malzeme bulunabilirliği ve malzeme ucuzluğuyla bizim her zaman tercihlerimiz arasında olan bir motosiklet oldu bu ülkemizde. Öyle ki zaten ikinci el pazarı çok geniş bir motosiklet. Bu motosikleti aldığınız zaman olur da hani biraz daha büyütmek isterseniz ya da bu motosikleti satmak isterseniz, başka bir motosiklet almak isterseniz çok rahat bir şekilde satabileceğiniz motosiklet aynı zamanda.
Listemizin ikinci sırasında Yamaha Y B R yüz yirmi beş motosikleti var. Yine Honda C B F yüz elli motosikletinin kalitesi Yamaha Y B R yüz yirmi beş motosikletinde de olduğunu söyleyebiliriz. Zaten geçtiğimiz günlerde bu iki motosikletin karşılaştırma videosunu yaptık. O videoyu da merak edenler izleyebilirler. Yamaha Y B R yüz yirmi beşin motor bloğuna bakacak olursak motor hacmi yüz yirmi dört cc, motor özelliği tek silindirli beş vitesli. Motor gücü ise yedi bin sekiz yüz devirde on nokta sıfır beş beygir güç üretiyor. altı bin devirde ise dokuz nokta altı Newton metre tork üretiyor. Baktığımız zaman motor bloğuna normal değerler bizi karşılıyor. yüz yirmi beş cc başlangıç motosikleti olarak kullanılan bu motosiklet aynı zamanda A bir ehliyetiyle kullanılan bu motosiklet oldukça başlangıç olarak çok çok uygun bir motosiklet. Yani bu motosikleti aldığınız zaman bir motosikletten sıkılmayan bir insansanız, yani bir motosiklet alayım bana dört beş sene gitsin ben bir daha uğraşmayayım diyorsanız bu motosiklet oldukça size göre. Yani bu motosikleti beş yıldır kullanan mı dersin, hatta on yıldır kullanan mı dersin var. Yani uzun yıllar bu motosikleti kullanan insanlar da var ve oldukça memnunlar. Malzeme kalitesi oldukça güzel yapılmış. Aynı zamanda malzemelerin bulunabilirliği ve malzemenin ucuzluğu da çok iyi. O anlamda bakacak olursak Yamaha Y B R yüz yirmi beş motosikleti çok tutuldu. Aynı zamanda Y B R yüz yirmi beş E S D modeli de var. O da Y B R yüz yirmi beş motosikletinin biraz daha teknolojik hali diyebiliriz. Motosikletin ağırlığına bakacak olursak yüz yirmi altı kilogram. Bu anlamda baktığımız zaman oldukça hafif bir motosiklet olduğunu söyleyebiliriz. Çok rahat bir şekilde kullanabileceğiniz, trafikte aralardan çok rahat bir şekilde geçebileceğiniz bir motosiklet. Ben en çok bu motosiklette şunu seviyorum. Ee, yani iki yüz elli C C'lik bir motosiklete geçmeden önce ya da böyle büyük motosikletlere geçmeden önce yolunuz bir Y B R yüz yirmi beşten geçtiyse eğer çok daha güzel bir şekilde tecrübe kazanabiliyorsunuz. Vites geçişleri olsun, fren hakimiyeti olsun, yol hakimiyeti olsun, manevra kabiliyeti, viraj kabiliyeti olsun. Bu motosiklette oldukça güzel bir şekilde bunları öğreniyorsunuz. Bu anlamda oldukça güzel. Hele ki bundan sonra yüksek C C'li motosikletlere geçerseniz eğer bu motosikletten aldığınız bilgileri geçtiğiniz motosiklette rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Motosikletin sele yüksekliğine bakacak olursak yetmiş sekiz santimetre, yine aynı C B F yüz elli motosikletinde olduğu gibi ortalama bir boya sahipseniz bu motosikleti rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Motosikletin yakıt kapasitesine bakacak olursak on üç litre. Yaklaşık olarak yüz kilometrede ise iki nokta altı litre yakıt tüketiyor. Bu anlamda bakacak olursak oldukça güzel. Yani bu motosikleti siz bir benzin koyduktan sonra ne zaman benzin koyduğunuzu unutacağınız kadar çok fazla bir mesafe gideceksiniz. Oldukça az yakan bir motosiklet, oldukça cebinizi yakmayan bir motosiklet olduğu için çok da fazla tercih edilen bir motosiklet aynı zamanda. Motosikletin fren sistemine bakacak olursak yine ön fren disk, arka fren ise kampana. Fiyatına bakacak olursak ülkemizde beş bin ila yirmi üç bin lira arasında değişiyor. Ortalama olarak on üç bin T L'ye uygun bir Yamaha Y B R yüz yirmi beş sahibi olabilirsiniz.
Listemizin üçüncü sırasında Bajaj Pulsar N S yüz elli motosikleti var. Bajaj Pulsar zaten ülkemize giriş yaptığında oldukça tutuldu. Yani o döneme baktığımız zaman bedava dağıtılmışçasına her yerde N S yüz elli, N S iki yüz motosikletlerini gördük. Çok tutuldu, çok sevildi. Belki Yamaha Y B R yüz yirmi beş, Honda C B F yüz elli motosikletinin kalitesi olmasa da bu listede olmayı sonuna kadar hak eden motosikletlerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz N S yüz elli motosikleti için. Aslında bu listeye N S iki yüz motosikletini eklemeyi isterdik ama N S iki yüz motosikletinin fiyatı son yıllarda biraz daha arttığı için maalesef bu listeye alamadık. Tabii ki de o da önerilerimizden bir tanesi. Bajaj Pulsar N S yüz elli motosikletinin motor bloğuna bakacak olursak motor hacmi yüz kırk dokuz nokta beş cc. Motor özelliği tek silindirli beş vitesli. Motor gücü ise dokuz bin beş yüz devirde on altı nokta sekiz beygir güç üretiyor. yedi bin beş yüz devirde ise on üç Newton metre tork üretiyor. Baktığımız zaman C B F yüz elli ve Y B R yüz yirmi beş motosikletlerinden daha güçlü olduğunu söylemek mümkün. Yaklaşık olarak on altı nokta sekiz beygir güç üretiyor ki bu da bazı iki yüz cc, bazı iki yüz elli cc motosikletler kadar beygir ürettiği anlamına geliyor. Aynı zamanda yedi bin beş yüz devirde on üç Newton metre tork üretmesi de bu motosikletin kalkışlarda çok hızlı olduğunu ve yokuş yukarı mesafeleri çok daha rahat bir şekilde aşabildiği anlamına geliyor. Bu motosikletin böyle sorunlarından bahsediyorlar. Diyorlar ki yani bu motosiklette crank problemleri oluyor diyorlar. Şimdi baktığımız zaman crank problemleri genellikle torku yüksek olan motosikletlerde olur. Özellikle böyle yüksek C C'li ve yüksek tork üreten motosikletlerde böyle kalkışlarda böyle padi çektirerek kalkmak çok mümkün olduğu için, güçlü bir motosiklet olduğu için crank problemleri o motosikletlerde daha yüksek oluyor. Bajaj Pulsar N S yüz elli motosikletinin o kadar yüksek bir silindir hacmi yok. Ama torku yüksek. Ama bu durumda gözden kaçırılmaması gereken birkaç nokta var. Onları da sizle paylaşacağım. Bunlardan bir tanesi, bir kere bu motosikleti aldığımız zaman torkunun yüksek olduğunu biliyoruz. Torkunun yüksek olması bize şu avantajları katıyor. Motosikletleri ışıklarda falan böyle bunun rakiplerine baktığımız zaman yüz yirmi beşlik, yüz elli C C'lik motosikletler, hatta iki yüz C C'lik motosikletlere falan baktığımız zaman kalkışta bir basacak, diğerlerine geçecek. Aa diyecek, benim motosikletim bayağı iyi. Yokuşlarda bir bakacak, çok bayılmadan rahat rahat çıkıyor rakiplerine göre. yüz yirmi beş C C, yüz elli C C motosikletlere göre. Bu durumda bir parantez açayım, böyle hani Yamaha M T yüz yirmi beşlerden, R yüz yirmi beşlerden bahsetmiyorum. Bunun rakipleri olan yüz yirmi beş, iki yüz C C motosikletlerden bahsediyorum. Çin malı falan olabilir. Baktığımız zaman şimdi bu motosikletin bu kadar rahat bir şekilde yokuş çıktığını, kalkışlarda rakiplerine göre daha hızlı olduğunu anlayacak. Anlayınca da bunları daha fazla yapmaya başlayacak. Şimdi bu motosikleti bir yere park ettiniz. Park ettikten sonra bir süre soğudu motosiklet ve aldınız, anında marşa basıp gaza bastınız. Siz bir anda böyle agresif bir süratle hızlanmaya çalıştınız. Ne oluyor? Belli başlı sorunlar meydana gelmeye başlıyor. Bunu bir kere yaptın, iki kere yaptın, o bir şey olmadı. üç, dört, beş derken soğuyan bir motosiklete biniyorsun arkadaşım, anında basıyorsun gaza. Olmaz. Bu çok yanlış bir durum. Çok da fazla hatalı bir durum. O yüzden bu motosikletin crank problemi olsun istemiyorsan öncelikle motosiklet soğuduysa anında çalıştırıp da böyle direkt padi çektirmeye çalışma. Bu çok önemli.
Ayrıyeten motosikletin durduğu yerde sesini kontrol edeyim, biraz hava atayım anlamında böyle durduğu yerde devir çektirirsen eğer, o da motosikletin crank problemi olmasını sağlayacaktır. O yüzden bu iki duruma dikkat ederseniz eğer bu motosiklette crank problemi olmayacaktır. Maksimum hızına bakacak olursak saatte yüz yirmi kilometreleri görebiliyor. Tabii ki de eğime yola göre yüz otuz yüz kırk kilometreleri gördüğü de oluyor. Tabii ki de bunları önermiyoruz. Zaten diğer problemleri doğuran mesele de bu. Bu motosiklette böyle kalkışlarda bu kadar hızlı olduğunu görünce son süratini merak ediyoruz. Sürekli maksimum hızını deniyoruz. Maksimum hızını denedikçe motosiklette sorunlar ortaya çıkmaya başlıyor. Aynı zamanda çok daha fazla yakıyor. O anlamda bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Motosikletin ağırlığına bakacak olursak yüz kırk kilogram oldukça normal bir değere sahip olan bir ağırlık. Tabii ki de hafife alınmaması gereken bir durum. Motosikletin sele yüksekliğine bakacak olursak seksen nokta beş santimetre, yani yine ortalama bir boya sahipseniz bu motosikleti rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tabii ki de C B F yüz elli ve Y B R yüz yirmi beş motosikletlerinden biraz daha yüksekte olduğunu söyleyebiliriz. Yakıt kapasitesine bakacak olursak on iki litre bir yakıt tankına sahip. yüz kilometrede ise ortalama üç litre yakıt tüketiyor. Bu anlamda baktığımız zaman yine çok fazla tüketmeyen, cebinizi yakmayan bir motosiklet. Tabii ki de bu sürüşle doğru orantılı olsa da yine de normal hızlarda motosikleti kullanırsanız, çok fazla agresif kullanmazsanız ortalama olarak yüz kilometrede üç litre yakıt tüketecektir. Motosikletin fren sistemine bakacak olursak yine ön fren disk, arka fren kampana. Fiyatına bakacak olursak ortalama olarak ülkemizde satış fiyatı on beş bin T L. Listemizin dördüncü sırasında R K S Titanic yüz elli S modeli var. R K S Titanic modeli de yine uzun yıllar kullanabileceğiniz motosikletler arasında kendisine yer buluyor. Motor tipine bakacak olursak tek silindirli dört zamanlı hava soğutmalı olan bir motosiklet. Motor hacmi yüz kırk sekiz cc. Motosikletin gücüne bakacak olursak sekiz bin devirde on iki nokta sıfır altı beygir güç üretiyor. altı bin beş yüz devirde ise on bir newton metre tork üretiyor. Baktığımız zaman motor bloğu ortalama bir güce sahip olan bir motosiklet. altı bin beş yüz devirde on bir newton metre tork üretmesi yine düşük devirlerde de bu torku hissetmenize yol açıyor. Bu anlamda bakacak olursak oldukça gücü hissedebileceğiniz motosiklet. Motosikletin yakıt kapasitesine bakacak olursak on altı litre. Uzun yola çıkmak istediğiniz zaman rahatlıkla deponuzu doldurup uzun kilometreler boyunca gidebilirsiniz. Zaten yüz kilometrede ortalama üç litre yakıt tüketiyor. Bu anlamda da gayet güzel, cep yakmayan bir motosiklet. Motosikletin ağırlığına bakacak olursak yüz yirmi beş kilogram. Bu anlamda hem hafif olması hem böyle durduğumuz zaman ışıklarda çok rahat bir manevra kabiliyeti olan, aralardan kolay bir şekilde geçebileceğiniz, çok fazla bir sorun yaratmayan ve malzeme kalitesi de yüksek olan bir motosiklet. Bu anlamda biraz rakiplerinden biraz daha geri kalsa da bu listede olmayı sonuna kadar hak eden motosiklet. Çünkü uzun yıllar bu motosikleti kullanabiliyorsunuz. Satmaya kalksanız rahatlıkla satabiliyorsunuz. Malzeme kalitesi güzel. Hem de kullanıcıların fikirlerini sorduğumuzda oldukça memnun kalmışlar. Bu fiyatlara alınabilecek iyi motosikletlerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Motosikletin fiyatına bakacak olursak ülkemizde satış fiyatı ortalama olarak on üç bin T L.
Tabii ki de bu motosiklet de fiyatları artan motosikletlerden ikiye üçe katlayan motosikletlerden bir tanesi. Ama yine de kendisine alıcı buluyor. Çünkü uzun ömürlü motosiklet, ikinci el piyasası olan bir motosiklet, malzeme kalitesi olan bir motosiklet olduğu için kullanıcılar yine bu motosikleti alıyorlar. Listemizin beşinci sırasında Honda Spacy yüz on motosikleti var. Yine oldukça uzun ömürlü olan Honda Spacy yüz on motosikleti rahatlıkla yıllarca size eşlik edebilecek bir motosiklet. Motor bloğuna bakacak olursak motor hacmi yüz sekiz C C. Motor özelliği tek silindirli hava soğutmalı. Motor gücü yedi bin devirde yedi nokta altı beygir güç üretiyor. beş bin yedi yüz elli devirde ise sekiz nokta dört Newton metre tork üretiyor. Baktığımız zaman bir scooter motosiklete göre oldukça güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Zaten çoğu Honda Spacy yüz on motosikleti genellikle kuryelerde görüyoruz. Şehir içindeki trafiğe oldukça uyum sağlayan bir motosiklet. Yani bu motosikleti aldığınız zaman rahatlıkla uzun yıllar kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda sekiz nokta dört Newton metre torku da beş bin yedi yüz elli devirde gerçekleştiriyor. Oldukça güçlü motosiklet olduğunu söyleyebiliriz. Rahatlıkla ışıklardan kalkarken olur da böyle karşınızdaki arabayı, aracı sollamak istiyorsanız bile düşük hızlarda bunlar mümkün. Çünkü yedi nokta altı beygir güç, sekiz nokta dört Newton metre tork üretiyor. elli cc motosikletlere baktığımız zaman, çünkü tipi biraz elli cc motosikletleri andırıyor. Onlara baktığımız zaman yaklaşık olarak onlardan iki kat daha fazla güçlü olan bir motosiklet. Bu motosikleti aldığınız zaman rahat bir şekilde uzun yıllar size eşlik edecektir. Motosikletin ağırlığı ise yüz beş kilogram. Bu da oldukça hafif bir motosiklet. Sele yüksekliğine bakacak olursak yetmiş üç buçuk santimetre. Çok da fazla uzun olmanıza gerek yok. Hatta kısa boylu olsanız da bu motosikleti rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yakıt kapasitesine bakacak olursak altı buçuk litre ve yüz kilometrede ortalama iki buçuk litre yakıt tüketiyor. Bu anlamda zaten listenin en az yakan motosikleti olduğunu söyleyebiliriz. Yakıt kapasitesi ne kadar düşük olsa da az yaktığı için çok da fazla bu eksikliği belli etmiyor. Fren sistemine bakacak olursak yine alışkın olduğumuz gibi ön fren disk, arka fren ise kampana. Fiyatına bakacak olursak ülkemizde ortalama olarak satış fiyatı on beş bin T L. Totalde bakacak olursak bugün Honda C B F yüz elli, Yamaha Y B R yüz yirmi beş, Bajaj Pulsar N S yüz elli, R K S Titanic yüz elli S modeli ve Honda Spacy yüz on motosikletine yakından baktık. Bu motosikletlere baktığımız zaman aralarında bir karar vermenin çok fazla zor olduğunu söyleyebiliriz. Ama birkaç özellik bazında bakacak olursak, örneğin biraz daha ekstra yakıt tüketimi, benim işimi görsün ve bana sürekli arkadaş olsun, çok da fazla arıza çıkarmasın diyorsanız Honda Spacy yüz on motosikleti tam size göre olacaktır. Ama sizin istediğiniz biraz daha böyle tork olsun, güçlü olsun, hani böyle agresif ben mi süreyim, çok da fazla yakmasın diyorsanız Bajaj Pulsar N S yüz elli motosikleti tam size göre olacaktır. Siz biraz daha böyle garanticiyseniz, çok fazla böyle sorun çıkartmayacak bir motosiklet arıyorsanız ve uzun yıllar boyunca bu motosikleti sürmek istiyorsanız Honda C B F yüz elli ve Yamaha Y B R yüz yirmi beş motosikletlerini tercih edebilirsiniz.
Biraz daha uygun fiyatlı olsun, yine uzun yıllar kullanabileyim diyorsanız Rks Titanic yüz elli S tam da size göre olacaktır. on beş bin T L altında motosikletler serimizin ilk bölümü sona erdi. Bu bölümde eskimeyen modellere göz attık. İkinci bölümde ise küçümsenmeye gelmez dediğimiz beş motosiklete bakacağız. on beş bin T L altında motosikletler serimiz yaklaşık olarak beş videodan oluşuyor. Bu beş bölümde tamamen on beş bin T L altında motosikletleri kademe kademe inceleyeceğiz. İkinci bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.